on beş Temmuz darbe girişiminin başarısız olması dünya medyasını da rahatsız etti. Yahudi Rothschild ailesinin en önemli yayın organı The Economist, Türkiye düşmanlığını yine gösterdi. FETÖ örgütüne yapılan operasyonlardan rahatsız olan dergi, bunların bir an önce sonlandırılması gerektiğini ve bu konuda Türkiye'ye baskı yapılmasını istedi. iki yüz otuz dokuz vatandaşımızı şehit eden, binlerce kişiyi yaralayan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne bomba atanlara sahip çıkan The Economist, hapistekilerden endişeliyiz. Bu konuda gerekli bilgilere ulaşılamıyor yorumunu yaptı. The Economist'in yakın olduğu bazı kişilerin de operasyonda içeri alınması derginin en büyük rahatsızlığı olarak öne çıktı. Peki, dünyayı adeta parmağında oynatan bu Yahudi aile kime ve neye hizmet ediyor? Çoğu kişi Rothschild ailesinin adını bile bilmez. Bu ailenin adı ne Forbes dergisinin düzenlediği Yılın Zenginleri bölümünde yer alır ne de dünya jet sosyetelerinin partilerinde adları geçer. Ancak birçok ülkenin diplomatı bu ailenin adını duydukları zaman beş dakika durmak zorundadır. Çünkü bu aile dünya tarihi sahnesinde bin beş yüz doksan yılından beri vardır. Ve dünya bu Yahudi ailesinin çok gizli faaliyetleri neticesinde bugünkü şeklini almıştır. Çoğu kişi dünyada hiçbir ailenin böylesine bir gücü elinde tutabileceğine inanamaz. Çünkü bir ailenin böylesine siyasi ve ekonomik bir gücü nasıl elde ettiğini anlayamaz. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki aile derken üç beş kişilik çekirdek bir aileden bahsetmiyorum. Rothschild ailesinin bugün bin bin beş yüz civarında ferdi olduğu bilinmektedir. Bu aile fertlerinin her biri dünyanın gelişmiş olan ya da gelişecek olan ekonomilerine sahip olan ülkelerinde çok derin faaliyetler sürdürmek üzere dağılmışlardır. Dünyada olan her siyasi ve ekonomik olan gelişmeyi İsrail devletinin çıkarlarına uygun düşecek şekilde düzenlemek kutsal görevleridir. Ailenin geçmişi on altıncı yüzyıla dayanıyor. Aile, İngiliz kraliyet saraylarında kralın yaverliğini yapan bir aile olarak ortaya çıkıyor önceleri. Kralın stratejik ve ekonomik danışmanlıklarını, izlemesi gereken siyasi tutumlarını ve dış politika stratejilerini bu aile belirliyor. Sadece bununla da yetinmeyip kraliyet saraylarındaki tüm ihaleleri kazanarak bu ihaleleri başarıyla sonuçlandırıp hatırı sayılı bir servetin de sahibi oluyorlar. Bu ticari faaliyetlerin yanı sıra yaptıkları her ticari ve siyasi faaliyetten yüklü komisyonlar almayı da ihmal etmiyorlar. İngiliz saraylarındaki kariyerleri sayesinde kolayca kazandıkları astronomik paralarla tarihin ilk bankacılık faaliyetlerini gerçekleştirip İngiliz çiftçilerine de astronomik faizlerle tarım kredisi vermeye başlıyorlar.
Ve elli sene geçmeden neredeyse İngiltere devletinden daha zengin bir hale geliyorlar. Faaliyet alanını iyice geliştirip derinleştiren Rothschild ailesi Avrupa'daki tüm imparatorlukların saraylarında söz sahibi olur hale geliyorlar. Sadece İngiltere'de değil, Avrupa'nın dört bir yanında tarımla uğraşan insanlara yüksek faizle kredi vererek altın ve gümüş komisyonculuğu yaparak servetlerini iyice katlıyorlar. Ekonomik gücü, aklın ve mantığın sınırlarını zorlamaya başlayan Rothschild ailesi daha da karanlık ve karlı bir işe girişiyorlar. İşin adı savaşa giren devletlere faizle borç vermek. Bu işin ilk icraatını İngiltere-Fransa Savaşı'nda gerçekleştiriyorlar. İngiltere'ye savaşa girmesi için sermaye olarak otuz beş ton altını faizle borç olarak veriyorlar. İngiltere Fransa karşısında yeniliyor ve Rothschild ailesine olan borcunu ödeyemiyor. Bunun karşısında borcun oluşturduğu mükellefiyetten dolayı İngiliz Merkez Bankası yani Bank of England ödenemeyen borç karşılığında Rothschild ailesine devrediliyor. Rothschild ailesi İngiliz devletinin bu devir etme işlemini bir şartla kabul ediyor. İngiliz sterlini kendilerinin basması şartı ile. İngiliz hükümeti bu şartı o dönemde kabul etmek zorunda kalıyor ve İngiliz sterlinini basma yetkisi bir Yahudi ailesine veriliyor. Görünüşte ekonomi hakkında pek bilgisi olmayan arkadaşlar için bu durum pek bir şey ifade etmeyebilir. Para basma yetkisini başka bir kuruluşa ya da şirkete vermek demek aynı zamanda ülkenin bağımsızlığını da bu kuruluşa satmak demektir. Çünkü bir ülkenin bankası o ülkenin parasını basarken bastığı para karşılığında o ülkenin hazinesine değerli maden koymak zorundadır. Örneğin Türkiye Merkez Bankası devlet matbaasında yirmi T L basıyorsa eğer devlet hazinesinde yirmi T L değerindeki altını, elması ya da petrolü koymak zorundadır. Aksi halde basılan para kağıt parçasından başka bir şey olmaz. İşte Rothschild ailesinin de yaptığı şey budur. İngiliz sterlinini basarak İngiliz hükümetine faizle borç olarak vermiş ve karşılığında altın ve elmas almıştır. Bu şekilde bir yılda on iki bin ton altın kar ettiği ekonomi tarihçileri tarafından bilinmekteydi. Rothschild ailesinin en büyük girişimi ise İngiltere ile Amerika'daki kolonilerin savaşı olmuştur. Savaş sırasında Rothschild ailesi çok gizli bir biçimde Amerikan kolonilerini desteklemişlerdir. Amerika'nın İngiltere'ye karşı direnişini yöneten kişilere yüklü miktarda silah yardımı yapılmış. İngiltere'nin bu savaşta yenilmesini sağlanacağı garanti edilmiş ve karşılığında kurulacak olan Amerika devletinin resmi para birimini basma yetkisi istenmiştir. İngiltere ile savaş konusunda çok umutsuz olan Başkan Washington ve ekibi bu karlı teklifi hiç düşünmeden kabul etmiştir. Ve böylece günümüzde tüm dünyada çok popüler olan Amerikan dolarını basma yetkisini alarak bir hayli karlı bir işe imza atmışlardır.
Savaşı Amerikan kolonileri kazanmış ve İngiltere Amerika'dan elini ayağını çekmek zorunda kalmıştır. İngiltere-Amerika Savaşı'ndan yenik çıkan İngiltere bu sefer Amerika'ya yardım ettiğini düşünerek Fransa'ya saldırmıştır. İngiltere, Rothschild ailesinin kendilerine finansal destekte bulunacağına güvenerek bu savaşa girdiyse de Rothschild ailesinden umdukları desteği bulamamışlardır. Rothschild ailesi el altından Fransa'yı destekleyerek Amerikan kolonilerinin bağımsızlığını garanti etmek istemiştir. Bir taraftan da bu aile İngiliz borsası üzerinde spekülasyona girişmiştir. İngiltere-Fransa Savaşı sırasında borsada müthiş bir hareketlenme olmuş ve borsaya oynayan halk İngilizlerin savaşı kazanacağını düşünerek girişimlerini artırmışlardır. Bunu fırsat bilen Rothschild ailesi İngilizlerin savaşı kazandığı iddiasını ortaya atarak İngiliz halkının her şeyini borsaya oynamasını sağlamıştır. Ancak generaller ve ordudan geriye kalanlar İngiltere'ye döndüğünde gerçekler ortaya çıkmış ve İngiltere'nin savaşta kaybettiği ortaya çıkmıştır. Borsa nominal seviyesi herkesin malını kurtarmaya çalışıp mal hisselerini geri almaya çalışmasından dolayı anormal derecede yükselmiş ve böylece kağıtları elinde tutan Rothschild ailesi bu ticaretten en karlı çıkan isim olmuştur. İngiliz tarihçilerin Kara Eylül diye nitelendirdiği bu olay ile Rothschild ailesi adeta İngiltere devletinin mülkiyetini ele geçirmiştir. Bu ekonomik faaliyetleri sonucu iyice gelişen Rothschild ailesi Kenan diyarında Tanrı'nın kendilerine vaat ettiği kutsal İsrail devletini kurmak için gerekli olan şablonu hazırlamaya başlamıştır. Osmanlı Devleti'nin parçalanması için gerekli olan her şeyi yapmışlardır. Osmanlı Devleti'ne komşu olan ülkeleri sürekli olarak finanse ederek Osmanlı'ya karşı savaşmaları için kışkırtmışlardır. Böylelikle sudan bahanelerle Osmanlı'ya saldıran Rusya, Avusturya ve diğer komşu devletler Osmanlı'nın askeri ve ekonomik güç bakımından iyice yıpranarak azınlıkların ayaklanmasını sağlamışlardır. Osmanlı Devleti nereye koşacağını şaşırmış ve neticede azınlıkların ayaklanarak ayrı ayrı devletler kurmasına engel olamamışlardır. Osmanlı'nın en çok dış borcu Rothschild ailesinin sahibi olduğu İngiliz Merkez Bankası'nadır. Osmanlı Devleti Rothschild ailesine olan borcunu ödeyecek durumda olmadığından Rothschild ailesi bunu fırsat bilmiş, Osmanlı'ya iğrenç bir teklifte bulunmuşlardır. Sultan ikinci. Abdülhamit ile görüşen Lord Baron Rothschild, Kudüs şehrinin, Filistin'in, Suriye'nin ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin yerine kurulacak olan Yahudi devletine verilmesi karşılığında Osmanlı Devleti'nin tüm dış borcunu silme ve Balkanlarda, Afrika'da kaybettikleri toprakları geri verme teklifinde bulunmuş, ancak Abdülhamit teklifi şiddetle reddetmiştir. Abdülhamit dinen böyle bir tutum sergileyerek büyük bir sevaba girmişse de Osmanlı Devleti'nin yıkılma sürecini hızlandırmıştır.
Daha sonraları Enver Paşa, Abdülhamid'in bu tutumunu tarihi bir hata olarak değerlendirmiştir. Enver Paşa'ya göre Kudüs şehri ve Kenan diyarı Yahudilere geçici olarak verilmeli ve Osmanlı tekrar eski gücüne kavuştuktan sonra bu topraklar geri alınmalıydı. Ulu Önder Atatürk'e göre ise Osmanlı Devleti böyle bir şey yapmış bile olsaydı yıkılmaktan kurtulamazdı. Çünkü Osmanlı üzerine korkunç oyunlar oynanıyordu. Üstelik devlet her kademesiyle adeta kokuşmuş bir haldeydi. Bu süreçlerden sonra Rothschild ailesi Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasında çok aktif bir şekilde rol almış ve savaşın çıkması için gerekli olan tüm tezgahı sağlamıştır. Rothschild ailesinin hesaplarına göre Birinci Dünya Savaşı ve Arabistanlı Lawrence'ın faaliyetleri, Arapların birçok parçaya bölünmesi, İsrail Devleti'nin kurulması için yeterliydi. Savaş gerçekleşmiş. Almanların önderliğindeki İttifak Devletleri grubu savaşı kaybetmişlerdi. Rothschild ailesinin tüm hesapları tutmuş ve İsrail Devleti'nin resmi kuruluşunun ilan edilmesinden başka bir şey kalmamıştı ortada. Ancak tarihi rüyaya çeyrek kala Rothschild ailesi ayrıntılarda küçük bir hesaplama hatası yaptığını fark edememişti. İsrail Devleti kurulmaya hazırdı. Tamam ama dağ ve ovalardan ibaret olan İsrail topraklarında kim yaşayacaktı? Sürekli olarak gelişmiş Avrupa kentlerinde yaşamış olan Yahudiler İsrail'de yaşamaya nasıl ikna edilecekti? Esas sorun buydu. Bu sorunun giderilmesi için Rothschild ailesi radikal kararlar aldı ve yeni bir savaş için gerekli olan ortam hazırlanmaya başlandı. Almanya devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan adeta bir enkaz halinde oldukça demoralize bir biçimde çıkmıştı. Devlet tüm ekonomik ve askeri gücünü savaş sonrasında kaybetmişti ve tüm bunlara ilave olarak bir de çok ağır yaptırımlar içeren savaş tazminatı anlaşmalarına imza atmışlardı. Ancak Almanya'nın borçlu olduğu ülkelerin merkez bankalarının yüzde seksen beşi Rothschild ailesine ait olduğundan Almanya sadece Yahudi Rothschild ailesine borçluydu. Rothschild ailesi Almanların bu yüklü borcun onda birini dahi ödeyemeyeceklerini adı gibi biliyordu. Rothschild ailesi enkaz halindeki Almanya'ya Alman Merkez Bankası'nın kendilerine devredilmesi karşılığında dış borçlarının silinmesini teklif ediyordu. Ve Almanlar borçlarını ödeyemeyeceklerini bildikleri için teklifi kabul etmek zorunda kalıyorlardı. Aslında bu durum sonun başlangıcıydı. Bırakın savaşacak parayı ve silahı, savaşta asker olarak kullanacak erkek vatandaşı bile kalmayan Alman devleti enkaz haldeyken tekrar sivrilerek tüm dünyaya kafa tutabilecek gücü nereden ve nasıl bulabilirdi?
Bunun için ancak Tanrı'nın yardımı gerekirdi. Ancak onlar intikam için plan yapmadan Rothschild ailesi onlar için çok gizli bir plan yapmıştı bile. Bu plana göre sahte ama çok inandırıcı bir faşizm rüzgarı Avrupa'da esecek ve Yahudilere en ince ayrıntısına kadar planlanmış bir şekilde şiddet ve baskı uygulanarak İsrail'e göç etmeye mecbur bırakılacaklardı. Bu planın ilk parçası Almanya'nın ekonomisinin ayağa kaldırılması ve Almanya'nın hızla silahlanmasının sağlanmasıydı. Almanya yıllar boyu A'dan Z'ye her konuda finanse edilmiş, İkinci Dünya Savaşı'nda savaşmak üzere neredeyse çocukluktan askerler yetiştirilmiştir. Muazzam bir ekonomik ve askeri güce kavuşan Almanya'nın başına ise Birinci Dünya Savaşı'nda er olarak savaşan fanatik milliyetçi Hitler getirilmiştir. İtalya ise Almanya'da başlayarak tüm dünyayı etkisi altına alan ve adına faşizm denilen rüzgarın etkisi altında kalmış ve iktidara Mussolini gelmiştir. Mussolini'nin iktidara gelmesi Rothschild ailesinin bir planı değil, kendiliğinden gelişmiş bir olaydı. Ama bu durum Rothschild ailesinin ekmeğine yağ sürmüştü. Hitler iktidara gelir gelmez müthiş hitap yeteneği ve ürkütücü karizması ile Alman halkını yediden yetmişe peşinden koşturmuştur. Hitler'in konuşmalarında ve toplantılarında ise şaşırtıcı bir biçimde ana hedef Yahudilerdir. Hitler'in iktidara gelmesinden önce kardeş gibi bir arada yaşayan Alman ve Yahudi halkları birbirlerine hiçbir zaman zararlarının dokunmamasına rağmen oluşturulan yapay kaos ortamı yüzünden birbirleri ile kanlı bıçaklı hale gelmişlerdir. Savaştan önce Yahudi iş adamlarına Nazi gençlerinin düzenlediği saldırılar, ev kundaklamalar ve cinayetler ortamı iyice germiştir. Zengin olan Yahudiler bir yolunu bulup Almanya'yı terk etseler de fakir olan zararsız Yahudiler bir yere gidecek paraları olmadığından oldukları yerde kala kalmışlardı. O dönemler savaş dönemleri olduğundan Almanya'nın dışına çıkmak için büyük paralar ve bazı önemli bağlantılar şarttı. Fazla gereksiz detaya girmeden Hitler savaşı başlatmış ve Almanya'nın sahte intikam hareketi başlamıştı. Almanya savaşın ilk yıllarında anormal bir başarı göstermiş ve Fransa, Yugoslavya, Çekoslovakya, Avusturya ve Belçika gibi ülkelerin tamamını çok kısa sürede ele geçirerek Nazi ordularının gücünü ortaya koymuştur. Özellikle Paris kentine iki saatte giren Nazi orduları İngiltere ve İspanya'nın iyice ürkmesine neden olmuştur. İngiltere'yi hava saldırıları ile darmadağın eden Nazi orduları bir taraftan da sözde Yahudi soykırımı yapmaya başlamıştır.
Yahudiler bir bir katledilmiş ve imha fırınlarında yakılmıştır. Ortada öyle korkunç bir ortam vardır ki savaştan sonra bölgeyi teftişe gelen Amerikalı generaller bile uçaklarından iner inmez havadaki pis kokudan dolayı hava alanına kusmuşlardır. Havadaki pis kokunun nedeni ise sürekli olarak yakılan insan cesetleri ve çürümüş cesetlerdir. Savaştan sonra tam bir korku ülkesine dönen Almanya'da ortaya atılan iddialara göre neredeyse hiç Yahudi bırakılmamıştır. Ancak Sovyet araştırmacılar durumun hiç de öyle olmadığını, savaşta alt edilenlerin sadece yüzde on beşin Yahudi olduğunu net ve çarpıcı belgelerle kanıtlamışlardır. Bu belgelere göre savaşta öldürülenlerin çoğu Çingene ve Polonyalılardı. Geriye kalan zengin Yahudiler Rothschild ailesinin kurduğu paravan şirketler aracılığı ile Amerikan askerleri denetiminde gizlice Amerika'ya değil İsrail'e kaçırılmışlardır. İsrail'e getirildikleri dönemden İsrail devleti kuruluncaya kadar olan süreçte tabiri caizse Allah'ın dağında prefabrik usulü yapılmış evlerde kalmışlar ve büyük zorluk çekmişlerdi. Kaçmak için girişimlerde bulunanlar ise Tevrat'ın emrettiği bir biçimde idam edilmişlerdir. Neticede yaratılan sahte milliyetçi bir hava ile sözde Yahudi soykırımı yapılmış, tüm dünyada Yahudilere yönelik şiddet eylemlerine girişilmiş ve Yahudiler İsrail'e göç etmek zorunda bırakılmışlardır. Yani Rothschild ailesi Birinci Dünya Savaşı'nda yarım bıraktığı işi İkinci Dünya Savaşı'nda tamamlayabilmiştir. Aşırı dindar bir aile olan Rothschild ailesi kendilerine göre Tanrı'ya olan sözünü yerine getirmişlerdir.